2 metre adamdan çıkan sese bak insan.
Kaldırıldığı gibi geziyor böyle evde.
Hayatta daha neye şaşırabilir yani?
Burada en kısa benim değil mi amına koyayım?
Ben ilk taciz edildiğimde 15 yaşındaydım. Bir lise öğrencisiydim. Otobüse bindim. Evime dönecektim. İşte yaşlı bir tane amca böyle otobüs boş olmasına rağmen geldi yanıma oturdu. Neyse. Yolculuk devam ediyor. Otobüs doluyor. Otobüste bir sıkışıklık var. Ya amcanın eli sürekli bir yerlerime değiyor yani. Okul eteğim falan da var. En sonunda ineceğim durağa geldim. Kalktım ayağa. Ya bütün bir yol boyunca zaten yapacağını yaptı şerefsiz. Bağırdı, tamam mı? Teşekkür ederim dedi. Teşekkür ederim.
Evine taşıyorlardı kadını. Ah siktir. Şşş. Ne buldum biliyor musunuz? Gözükmüyor değil mi lan ismi? Yazısının güzelliğine bak. Aşk hikayemde anlattığım kız var ya. Onun notunu buldum.
Bileyim iki defa atlatmışsın. Ne bileyim hani
İki defa Covid'i atlatabiliyoruz ama onu atlatamıyoruz işte.
nasıl ya.
Arkadan sesler geliyor da internet kafede misin sen?
Evet abi.
Amına koyayım sana bilgisayarların en güzelini almazsan beni de siksinler. Çok güzel bilgisayar hediye edeceğim sana. Gitmene gerek kalmayacak internet kafeye. İnternetin iyi değil mi? Tamam mı?
Vallahi mi abi?
500-600 FPS'de oynayacağım bak. Ve çok yıllar boyu yayın yapacağız, tamam mı?
Kral.
Hiç uğraşmayacaksın.
Yapalım abi.
Ekiple beraber geleceğiz evine. Kasayı da getireceğim. Kuracağım kendim. Tamam mı?
İnternet kafeyle de vedalaş şimdiden.
Evet.
Şimdiden vedalaş orayla.
İnternet kafede abilerle bay bay de uğraşmayacaksın bir daha.
Ondan sonra geleyim mi size dedim. Bize gelme dedi, çok kalabalık dedi. Dışarı çıkmaya çalışırım, annemler izin vermiyor ama dedi. Sen belki ararsan izin verirler dedi. Tamam o zaman dedim. Aradım.
Annesi açtı işte telefonu, evi aradım. Dedim böyle böyle ben görmek istiyorum. Hasta falan dedi. Lütfen dedim bana bir saat dedim görmem için müsaade edin dedim. Hani biliyorsunuz onu çok seviyorum ve doğum gününde onu görmeden etmek istemiyorum. Yani evde kalabalıkmış, sizi de rahatsız etmek istemiyorum dedim. İyi o zaman falan benim hani emre şey gönül koymam üzerine izin verdiler. O zaman Merter'de oturuyordu o. Ben Beylikdüzü'nde oturuyordum yine. Bakırköy'de buluşacaktık. Ben Bakırköy meydanda bekliyordum. Hazırlandı, minibüse bindi. Gelirken bindiği minibüse belediye otobüsü çarptı. Bir kişi hayatını kaybetti. O da Su'ydu.
Siktir git ya.
Ve hani şey, hani direkt ölmedi. Ben haber geldiğinde bana hastaneye Bakırköy Acıbadem'e kaldırıyorlardı. Ben tabii direkt Bakırköy meydandan oraya nasıl koştuğumu hatırlamıyorum bile. Ben gittiğimde ambulans daha gelmemişti. Ambulansı getirdiler. Hala nefes alıyordu. Sedyeyle götürürlerken ben de yanındaydım. Ve bana söylediği son şey, ne olursa olsun seni her zaman çok sevdim. Ve senden tek bir şey istiyorum. Sakın üzülme, hayat çok güzel Mert dedi. Bana söz ver dedi.
Siktir git ya.
Ben de söz dedim abi. Son sözleri oldu. Hayat güzel dedi. Son sözleri bu oldu. Söz verdim, ağlayamıyorum Ece, hani çok şu an zor tutuyorum kendimi. Ağlamayacağım, söz verdim çünkü.
Ya Mert siktir git ya.